Ertaş'ı ağırlıyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve Türk müziği yorumcusu, eğitmen Ümit Bulut bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, şimdi biz hem bir taraftan sosyal sorumluluk projesi konuşacağız. Bir taraftan e, kadınlara sanıyorum ki ayrı bir pencere e, açacağız. E, vakıftan bahsedeceğiz. Güzel bir sohbet geçireceğimizi tahmin ediyorum. Öyle ümit ediyorum. Ümit ediyorum ki yansıtırız bizi izleyenlere. Önce ama bu projeyle başlayalım istiyorum ben. Atatürk'ün Türk kadınına seçme ve seçilme hakkını tanıyışının seksen sekizinci yılına özel seksen sekiz kadın geçtiğimiz yıl Cumhuriyet'in Kadınları Söylüyor, Dünya Dinliyor topluluğu beşinci yanlış söylemiyorsam eğer beşinci sosyal projesine mi adım atıyor bu projeyle birlikte?
Evet, evet inşallah.
Nasıl bir projeden bahsediyoruz? Önce onu bir anlatarak başlayalım.
Ee, hemen kısaca kuruluşumuzdan bahsedeyim. Evet, e, Cumhuriyetimizin kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadını seçme ve seçilme hakkı tanıyışının yıl dönümünde e, geçtiğimiz sene Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği bünyesinde e, Güç Birliği Sözcüsü sevgili Fatoş Dayıoğlu ki şu anda e, bir rahatsızlık sonrası bir nekahat döneminde, kendisine buradan da tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyorum.
Hı hı. Geçmiş olsun diyelim.
Ee, onunla birlikte e, aynı zamanda Belçika Türk Kadınlar Derneği Başkanı sevgili Yeliz Karaca ile birlikte pandeminin son dönemlerinde e, Zoom'dan gerçekleştirmiş olduğumuz buluşmalarımızı fiziki olarak bir e, kadın hareketine, sanatın, müziğin diliyle e, toplumsal konulara e, değinecek, bu anlamda toplumsal farkındalığın artmasına yardımcı olacak bir projeyi hayata geçirme konusunda fikir birliğine vardık.
E, pandemi e, olumlu bir yansıma yapmış yani.
Evet tabii, yani projeler, fikirler, insan e, düşünmek için bayağı vakit bulduk yani.
Doğru.
O bağlamda e, tabii bozulan ruh halleri, bunun iyileşme sürecinde müziğin, sanatın önemli bir etkisi var. Bunun zaten farkındaydık. Bu bağlamda sevgili Fatoş Hanım ve Yeliz Hanım'la birlikte dedik ki bir topluluk kuralım. Yetenekli, amatör e, kadınlardan oluşsun. Belçika Türk Kadınlar Derneği üyeleri olsun. İzmir'imizin e, yetenekli hanımefendileri olsun. Bir kulak değerlendirmesi yapalım. Hayatında müziği e, ayrı bir yere koymuş amatör e, bu hanımefendileri e, bir süzgeçten geçirerek oluşacak topluluğumuzla beraber yaşamış olduğumuz kentin, ülkemizin e, toplumsal sorunlarına e, değinelim. Bu bağlamda buna odaklı e, müzikal etkinlikler gerçekleştirelim, konserler gerçekleştirelim ve bunların da e, olursa eğer naçizane gelirinde bu projelere e, kat, katkı sağlayalım.
Aktaralım. Hı.
Katkı sağlamak için bağış, bağışlayalım. Ve biz e, geçen sene e, seksen sekiz kadın e, hedefiyle başladığımız bu e, yolda yetmiş kadına ulaşabildik.
Hı.
Ondan sonra e, beş Aralık, sevgili Özlem'in doğum günüymüş, bugün de öğrenmiş olduk
Evet.
Evet.
bunu.
Evet.
E, beş Aralık tarihinde ilk çalışmamıza başladık. Ve yedi Mart iki bin yirmi iki tarih.
Tabii tesadüf değildir. Planlı beş Aralık zannediyorum ki.
Tabii tabii aynen, aynen öyle. Ve e, yedi Mart'ta e, Dünya Kadınlar Günü'nün bir gün öncesinde o hafta etkinlikler kapsamında Büyükşehir Belediyesi'nin Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde ilk konserimizi gerçekleştirdik. Ve bu konseri de e, özel bir reji, e, kurulan rejiyle e, bir televizyon programı formatında çekimini e, gerçekleştirerek e, YouTube üzerinden aynı anda canlı olarak hem ülkemize hem de dünyanın dört bir yanı bizleri izleyebilecek olan e, Türk kadınlarına e, ulaştırmaya çalıştık ve ulaştırdık. O bağlamda güzel bir başlangıç oldu. Tabii akabinde e, o tadı alan hanımefendilerimizle birlikte o müziğin keyfini e, hisseden hanımefendilerle beraber yeni projeler için e, çalışmaya devam ettik. Hemen akabinde e, Emel Sayın'ın altmışıncı sanat yılıydı geçen sene. Kendisi bunu kutlamadı ama biz onu fark ettik. Yani tarihsel e, dokümanlara baktığımız zaman dedi ki Emel Sayın'ın altmışıncı sanat yılında Emel Sayın'la hayat bulan şarkılar. Bu projeyi de e, Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda Çeşme Belediyesi'nin de katkısıyla e, Açev Yararına, Açev Yararına oradaki e, eğitim, onların eğitimle ilgili projelerine e, katkı sağlama düşüncesiyle sahneledik.
Tabii onca kadın bir araya gelince e, yani kadınlar aynı zamanda toplumu yetiştiren eller, beyinler.
Evet.
E, dolayısıyla eğitim, sağlık, yani bir kadın eğer bir çocuğun hayatına e, dokunacak bir projede yer alıyorsa zannediyorum ki çok çok daha farklı hislerle o projede yer alıyordur, değil mi?
Kesinlikle. Yani bir erkek olarak buna kesinlikle inanıyorum. Yani bu, yani dünyayı aslında şu an gelmiş olduğumuz durumda e, keşke kadın ellerin daha fazla dokunduğu e, bir hale getirebilsek, bir yönetim anlayışını benimseyebilsek yani.
Evet.
Evet, evet.
Çok çok kıymetli.
Erkekler alınmasınlar, kırılmasınlar ama kesinlikle aynı fikirdeyim Ümit Hocam. Yani bir kadının isteyip yapmayacağı hiçbir şey yok.
Yok ben
Kadın çok güçlü gerçekten ve kadın toplumsal olaylara da daha duyarlı. Toplumun temelindeki aslında en önemli taş bence kadın. Her şeyden önce bir annelik görevi var zaten. Bir canlıyı dünyaya getiriyor ve onu e, işliye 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 ayakları üzerinde duran bir insan haline getiriyor. Ve toplum oluşuyor ve ciddi bir organizasyon yeteneği var kadınların
Ve toplum oluşuyor.
ve bir adalet anlayışı var.
aslında. Evet.
Evet.
Yani bizlerde de var ama
Çok, çok da özlem duyduğumuz.
Evet.
hani bizlerde de var ama kadında çok daha başka tabii içgüdüsü olarak.
<laughs> Evet. Şimdi biz devam edelim. E, Çeşme'deki projeden bahsediyorduk.
Tabii. Çeşme'deki konserimizi gerçekleştirdik. Güzel, keyifli bir, zaten hani Emel Sayın Türk toplumu gerçekten gönlünde yer etmiş, o güzel pozitif enerjisiyle ve şarkılarıyla yer etmiş değerli bir sanatçımızdı. Dedi ki bu konser e, bizi kesmedi. Yani bu konserin bir tekrarı olması lazım. Hemen akabinde on yedi Kasım'da yine Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde bu konserin ikinci ayağını e, gerçekleştirdik.
Akabinde e, tabii çalışmalarımız devam ederken e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına odaklı bir etkinlik hazırlamaya e, başlamıştık. Devam ederken e, tüm ülkemizi yani tüm ülkemizi derinden sarsan, yaralayan, e, kelimelerle ifade edemeyeceğimiz ölçüde büyük acılar yaşadığımız depremle karşılaştık. Yani orada e, yitip giden canlarımızın arkasından söylenecek çok söz var ama yok yani. Kelimelerimiz kifayetsiz. O bağlamda e, bir ilk iki hafta zaten kendimize gelemedik yani. Hepimiz ekran başında, hepimiz tedirginlikle, yani e, her gün e, izlediğimiz haberler hakikaten bizlerin psikolojisini çok olumsuz etkiledi. E, şimdi tabii bir araya gelemedik. Biz her hafta bir araya gelen bir topluluğuz. E, iki hafta geçti. Şimdi benim de içim içime sığmıyor. Yani bir şey yapmamız lazım diyorum. Yani müzik, şimdi bu toplumda ağıt diye bir kavram var.
Hı hı.
Böyle yani özel durumlarda insanların yaşamış olduğu kayıplarda, yaşadığı derin acıları ifade ettiği ağıtlarımız da, bu ağıtlarımızın da e, seslendirilmesi, bir iç boşaltma, bir deşarj olma ya da bu acıyı, e, acıyı paylaşım duygusunu daha genişliklere yayarak e, belki bir odak nokta oluşturarak o odak nokta üzerinden konuya e, olumlu katkı sağlayabilme hususu aslında işin derinliklerinde var. E, tabii bu Anadolu'da böyle değilmiş ama şu anda gelmiş olduğumuz durumda bir toplum olarak o acıyı yaşarken dedik ki bir şeye odaklanmamız lazım. Bizim bu acıyı, içimizdeki o tedirginliği, üzüntüyü, kederi e, dışarı atmamız lazım. Bunun da bir şeye katkı sağlaması lazım. Yüzyılın ağıdı başlığıyla. Tabii aslında bu yüzyıl, bu aslında belki bin yılın ağıdı, bir e, afetiydi yani.
Doğru.
Hani yüz yıl falan değil yani bu.
Evet.
E, ve vefat sayısı çok çok daha fazla olduğunu, hani hakikaten aklı başında insanlar bunu idrak edebiliyorlar.
on bir ilden bahsediyoruz.
Yani e,
Yani şurada bizim de stüdyomuzun içerisinde bulunduğu Bayraklı bölgesindeki e, yıkımda hala gelirken belki görmüşsünüzdür.
Evet, evet.
Burada hala çalışmalar devam ediyor.
Çok acı bir görüntü.
Yıkılan alanlar, boşaltılan evler, e, hayalet mahalleler.
evet.
Ya ben on bir il bilmiyorum.
İki yıl geçmiş değil mi? Hala ve hala burada binalar
Hala var.
Evet.
Evet, evet, evet.
duruyor yani. Ee, ne yapabiliriz? on bir ilimizin şöyle bir tarihsel geçmişten günümüze, oradaki insanların yaşamış olduğu acıları, kederleri, aktardıkları türküleri işlerinden seçerek e, bunu bir oratoryo formunda araya da e, şiirler koyarak, sözel e, bir takım unsurları katarak bunu bir oratoryo olarak hazırlayalım. Bunu da e, insanlarımızla, İzmir halkıyla paylaşalım, dünyayla paylaşalım yine canlı yayında. E, bu etkinlik bir amaca hizmet etsin. O bölgede yaşayan ailelerimizin, e, İzmir'de yaşayan üniversite öğrencisi evlatlarının eğitim burslarına katkı sağlama düşüncesiyle e, İnci Vakfı'nın e, hazırlamış olduğu burs havuzuna biz de bir katkı sağlayabilelim. Amacımız bu oldu. E, hakikaten İnci Vakfı'nda e, kutluyoruz. Çok medya önünde değiller ama hani bazı şeyleri göstermeden yapmak da çok kıymetli.
Hı hı. Doğru.
O bağlamda İnci Vakfı çok güzel, çok anlamlı bir projeye imza atmış. Biz de elimizden geldiğince e, elli beş hanımefendi, Belçika'dan gelen e, Türk Kadınlar Derneği üyesi hanımefendilerimizle birlikte elli beş hanımefendi on bir ilin ağıtlarını, türkülerini orator, oratoryo formuna e, dönüştürerek e, topluluğumuz üyesi Doktor Ekin Ercan ve annesi emekli edebiyat öğretmeni e, Berin Oğultürk'ün yazdığı şiirlerle harmanlayarak e, bu projeyi hazırladık ve e, ne zaman sunmuştuk? E, yedi Nisan. yedi Nisan tarihinde Adnan Saygun'da sahne, sahne verdik.
Ya siz anlatırken düşünüyorum, acaba böyle yani ağıtların ve oratoryo tarzında bir, bir örnek var mı? Ya ben hiç duymadım.
Yani merak eden e, izleyicilerimiz, sizler de uygun vaktiniz eğer olursa YouTube'da bu konserin linki var.
Hı.
Yani izleyebilirsiniz. E,
Biraz ağır, <laughs> ağır gelebilir.
gerçekten yani aslında ağır derken e, etkinlik sonrasında etkinliğe katılan e, konuklarımızın daha sonra biz konser kritiği yapıyoruz her konser sonrasında, hani neyi hedefledik, ne kadar başardık, neler yapmamız lazım daha diye. Hani gelen izleyicilerin e, yorumları e, içerisinde şöyle bir yorum var. Hani geldik, çok ağladık ama e, hem e, oradaki insanların o tarihsel süreçteki acılarına biz de kendimizi ortak gibi hissettik. Hem de bu etkinliğe katılarak e, orada yaşayan ailelerin gençlerine, ülkenin geleceği olan gençlere bir nebze olsun e, dokunmuş olmanın hazzını ve huzurunu yaşadık. Teşekkür ediyoruz sizlere diye. Ve yorumlar geldi. Yani bunun ve benzeri yorumlarla karşılaştık. Bu e, mutluluk verici, huzur verici. Yani yaptığımız çalışmayı biz e, popüler olmak için yapmıyoruz etkinliklerimizi. E, başta da bahsetmiş olduğum gibi sevgili Fatoş Hanım da zaten çok paylaşımcı, çok verici. Tülay Aktaş Güçbin'in yirmi beş, e, yirmi beşinci yılında e, bu dönem sözcüsü. Onun da enerjisi, bizlerin de enerjisi birleşerek, Yeliz Hanım'ın da Belçika Türk Kadınlar Derneği Başkanı'nın da enerjisi birleşerek tüm kadınlarımızla e, bizler hakikaten yaşadığımız toplumdan sorumlu olduğumuzun bilinciyle hareket etmeye, müziğin diliyle bunu insanlarla buluşturmaya